Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle kilo kaybını konuşmak istiyorum. Şimdi son zamanlarda gerçekten üst üste kilo kaybıyla gelen hastalarımız oldu. O yüzden bu hafta birazcık daha genel bir konu konuşalım istedim. Şimdi arkadaşlar, kilo kaybını biz bazı durumlarda çok ciddiye alıyoruz. Yani aslında benim böyle ileri yaşta bir hastam hani kilo alıyor olsa benim açımdan hani doktor gözüyle bir <laughs> sorun yok gibi. Ama kilo kaybediyorsa bundan birazcık korkabiliyorum. Dolayısıyla size bugün birazcık kilo kaybı mevzunu, kilo kaybınız varsa nelere dikkat etmeniz gerektiğini, ne aşamadan itibaren doktora gitmeniz, ileri tetkik gerektiğini bunlardan biraz bahsetmek isteyeceğim. Şimdi birincisi arkadaşlar, kilo kaybının tanımı. Eğer kilo kaybınızın olduğunu düşünüyorsanız, yani elbiselerim bol geliyor, herkes zayıfladın diyor vesaire, bunu düşünüyorsanız mutlaka kilonuzu ölçün. Yani bunu birkaç videoda da söyledim. Bir şeyleri ölçmediğimiz zaman, bir durum tespiti yapmadığımız zaman sonrasında e, gelişmeleri de takip edemiyoruz, yorumlayamıyoruz. Dolayısıyla hani evet fark ediyorsunuz kilo kaybettim, herkes zayıfladın diyor, işte avurtlarım çöktü gibi ifadeler kullanıyorsanız lütfen ölçün, o anda ölçün. İnanın şu bile fark ediyor. Örneğin diyelim ki siz bugün kilonuzu ölçtünüz. Bir hafta sonraya doktor randevusu aldınız. Bir hafta sonra tekrar ölçtünüz. Bu süreç içerisinde yarım kilo aldınız, yarım kilo verdiniz. Bunlar bile fark eder. Dolayısıyla birincisi, kilo kaybınız olduğunu düşünüyorsanız bunu ölçüyorsunuz. Bu birincisi. Şimdi e, ikincisi arkadaşlar, biz neye kilo kaybı diyoruz? Şimdi kilo kaybı için e, değişik tanımlamalar var. Fakat arkadaşlar Dünya Sağlık Örgütü'nün genel olarak kabul edildiği, yani tüm dünyada genel olarak kabul edilen tanım son altı ayda vücut ağırlığınızın yüzde beşinin kaybedilmesi. Buna genel tanım dedim çünkü farklı kilo kaybı e, hesaplama metotları var. Örneğin vücut yüzey alanına göre hesaplama metotları var. Gene örneğin onkolojinin bazı farklı kılavuzlarından farklı kilo kaybı e, tanımları gene bulunabiliyor ama genel Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı böyle. Şimdi e, vücut ağırlığınızın yüzde beşi. Neden ben size örneğin beş kilo kayıp, üç kilo kayıp demiyorum da yüzde beş diyorum? Çünkü herkesin vücut ağırlığı farklı. Yani örneğin e, yüz yirmi kilo olan bir kişinin beş kilo kaybetmesiyle altmış kilo olan kişinin veya kırk beş kilo olan bir kişinin beş kilo kaybetmesi aynı değil. Şimdi bu söylediğim yüzdesel şeyi sayısala dökecek olursak, yani ortalama zayıf kişiler kabaca elli altmış bandında oluyorlar. elli altmış kilo bandında oluyorlar. Eğer altmış kiloysanız işte üç kilo kaybetmeniz. seksen kilo civarındaysanız dört kilo kaybetmeniz, yüz kilo civarındaysanız da beş kilo kaybetmeniz bizim açımızdan e, ciddiye alınır bir kilo kaybı anlamına geliyor.
Şimdi, e, bir başka nokta kilo kaybınızın devam edip etmemesi. Yani örneğin şöyle diyor hastamız. Diyelim ki benim, e, son üç ay içerisinde, son altı ay içerisinde beş kilo kaybım oldu. Ama ben bu beş kiloyu bir ayda verdim. Nisan-Mayıs döneminde verdim örneğin. O dönemde bir yoğunluğumuz vardı. Son dört aydır hiç kilo kaybetmedim. Hatta üstüne bir kilo aldım. Eğer arkadaşlar böyleyse, yani kilo kaybınız durduysa, hatta tam tersine aldıysanız, bu iki yüz gram olsun bir kilo olsun fark etmez. Bu hani, e, bunu da çok ileri tetkike, e, gitmiyoruz. Önemli olan şey ilerleyici kilo kaybı. Yani, e, sizin zaman içerisinde kilo kaybınızın devam ediyor olup olmaması önemli. Dolayısıyla ölçmek bu yüzden önemli. Evet, siz altı ay öncesine göre belki on kilo verdiniz ama o, o kilo işte herhangi bir nedenle bir dönem verdiniz ama son üç aydır her neden verdiyseniz verdiniz. Son üç aydır eğer kilo vermediyseniz o durum sınırlanmıştır zaten. Dolayısıyla, e, devam eden kilo kaybı özellikle önemli. Şimdi ondan sonra sorduğumuz bir başka soru, egzersizle veya diyetle mi verdiniz? Şimdi egzersiz meselesi ne yazık ki biraz kafa karıştırıcı. Çünkü, e, hastalarımız der işte evet torun bakıyorum bu aralar çok yoruldum. O yüzden mi kilo verdim? Yoksa özellikle ileri yaş hasta için söylüyorum, altta yatan bir hastalık mı var o yüzden mi kilo verdik? Bunları ayırt etmek her zaman kolay olmayabilir. E, dolayısıyla evet tabii bir özel bir, e, özellikle genç hastalar için, e, haftanın beş günü spora gitmeye başladım sonra kilo verdim diyorlarsa tabii ki bir neden vardır. Onu gene araştırmıyoruz. Ama hani günlük hayatınızda öyle çok majör değişiklikler olmadan bir kilo kaybı söz konusuysa bunu gene araştırıyoruz. Ee, en çok karıştırılan şeylerden biri bu diyet meselesi. Diyetle mi kilo verdiniz, diyetle kilo vermediniz mi? Bu önemli. Yani bilerek, isteyerek, diyet yaparak kilo verdiyseniz zaten bunu da araştırmıyoruz. Zaten bunun için dokt-, hastalar doktora da gitmiyorlar. Yani diyetle zaten isteyerek kilo verdikleri için. Fakat bazen şunlarla karşılaşıyorum arkadaşlar. Örneğin hastaya diyorum ki, e, diyet yapıyor musun? Hayır diyor. İşte araştırıyoruz bir sürü, e, tetkik falan. Ondan sonra öğreniyorum ki hasta diyor ki ama diyor ben dikkat ediyorum. Nasıl dikkat ediyorsun? İşte hamur işi yemiyorum. Hamuru tamamen kestim. Ekmeği tamamen kestim. Şekeri tamamen kestim. Hiç şekerli bir şey yemiyorum. E, tamamıyla sebzeyle besleniyorum. Şimdi arkadaşlar bu diyetin alası zaten. Hani, e, evet, e, diyet, e, belki adı konmuş bir diyetisyenin verdiği tam bir şemayı uygulamıyorsunuz ama işte bu, bu bahsettiğiniz dikkat etme en güzel diyet zaten. Dolayısıyla, e, bu konulara, e, yani bu da aslında bir diyet oluyor.
Gene örneğin hastalarımız saymıyor. Hani diyet yapmıyorum diyorlar ama sonra işte e, ilaçlarını falan soruyoruz. İşte ya diyorum siz üç tansiyon ilacı alıyordunuz, artık bir tansiyon ilacı alıyorsunuz. İşte diyor ki e, şey kardiyolog dedi ki işte kolesterollü yiyecekleri yeme, bir de tuzsuz yeme dedi, tuzsuz ye dedi. O yüzden de ben tuzu çıkarınca da hiçbir şey yesim gelmiyor. Ondan sonra kilo verdim diyor. Bu da bu da diyetle kilo kaybı. Bunları da araştırmıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki durum özellikle diyetten hastalarımızın saymadığı ama diyet bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu iki durumu da saymıyoruz. Sonuç olarak bir, bir kilo kaybının ileri incelemeye almamız için bir, son altı ayda en az vücut ağırlığınızın yüzde beşi kadar kaybetmeniz gerekiyor. İkincisi, istemeden kaybetmeniz gerekiyor. Diyet veya aşırı bir egzersiz yapmıyor olmanız gerekiyor. Yani e, kilo kaybının açıklanamayan bir nedeni olması gerekiyor ki biz bunu araştıralım. Şimdi evet, açıklanamayan nedeni olan bir kilo kaybıyla karşı karşıyayız. Diyelim ki işte altmış kilosunuz ve son altı ay içerisinde de üç kilodan fazla kilo kaybınız oldu. Şimdi e, diyet yapmadınız, hiçbir şekilde e, aynı hayata devam ediyorsunuz, egzersiz yapmadınız ve kilo kaybınız var. O zaman arkadaşlar başka bir sorumuz daha var. İştahınız açık mı, iştahınız kapalı mı? Eğer iştahınız açıldıysa, ki bu biraz ters bir durumdur. Eğer iştahınız açıldıysa ve kilo kaybediyorsanız, yani ben normalde bir tabak yiyordum, artık üç tabak yiyorum, ne yesem doymuyorum ama gene de kilo kaybediyorum. Bu bir tiroid hastalığına işaret ediyor olabilir. Özellikle tiroid ilacı kullanıyorsanız bu tiroid ilacınızın dozu fazla geliyor olabilir. Yani bu kısım biraz tiroidle ilişkili olabilir. Bu tarz kilo kaybına e, sinirlilik, aşırı terleme, e, böyle cildin nemli olması, böyle bir huzursuzluk, anksiyete deriz, böyle sürekli kötü bir şey olacakmış gibi hisler, bunlar da eşlik edebilir. Bunlar daha çok bize tiroid hastalıklarını gösteren bir kilo kaybı çeşididir. Gelelim iştahsızlıkla olan kilo kaybına. Artık iştahınız yok, yemek yemek istemiyorsunuz, kilo kaybınız var ve kilo kaybınız da devam ediyor. İşte arkadaşlar bu, bu noktada biz devreye giriyoruz. Ee, biz bunlarla ilgili bazı hastalıkları araştırıyoruz. Ne gibi hastalıklar olabilir? Aslında arkadaşlar her çeşit hastalık olabilir. Her çeşit kronik iltihabi hastalıklar olabilir. Örneğin birincisi infeksiyonlar olabilir. Örneğin tüberküloz gibi. Hani Türk filmlerinden bilirsiniz, böyle ince hastalık denir. Kişi çok kilo verir, öksürür, incedir, zayıflar. Ee, böyle bir e, infeksiyon tablosu söz konusu olabilir. Sadece tüberküloz değil, bunun gibi başka kronik infeksiyonlar da söz konusu olabilir.
İkincisi tümöral durumlar. Özellikle belirli yaştan sonra, özellikle sigara öykünüz var ise o zaman mutlaka diğer hastalıkların araştırılması, kötücül hastalıkların araştırılması gerekir. Onun dışında bizim bazı romatizmal hastalıklarımız, daha doğrusu iltihaplı hastalıklar grubundaki birçok hastalık buna sebep olabilir. Örneğin daha genç hastalarda gastrointestinal sistemde, yani mide bağırsak sisteminde emilim kusurları, bunlarla ilgili bazı hastalıklar bu tarz bir kilo kaybına sebep olabilir. İleri kalp yetmezliği, ileri akciğer yetmezliği, ileri böbrek yetmezliği, bunlar buna sebep olabilir. Yani bu durumda, yani iştahsızlıkla olan, istemeden olan ve ilerleyici bir kilo kaybı durumunda mutlaka bir dahiliye doktoruna gidip bunun neden olduğunun araştırılması gerekir. Bazen arkadaşlar hiçbir sebep bulamayız. Altta yatan sebep sadece sizin işinizden, eşinizden veya işte şehrinizden, yaşadığınız bölgeden ayrılmış olmanız, bazen sadece depresif unsurlar, bazen sadece sizin bile farkında olmadığınız, yo hayatım benim çok güzel gidiyor dediğiniz ama sizi üzen bir takım şeyler alttan alta gerçekten psikosomatik olarak sizin iştahınızı kesmiş ve bu kilonuzun giderek azalmasına sebep olmuş da olabilir. Ama böyle bir şey hani psikolojiktir demeden önce mutlaka ama mutlaka kilo kaybına sebep olan başka bir neden var mı yok mu bunu araştırmamız gerekir. Özetlersem, bir. Eğer son altı ay içerisinde kilonuzun yüzde beşinden fazlasını kaybettiyseniz buna kilo kaybı diyoruz. iki. Eğer egzersizle, diyetle kiloyu isteyerek, bilerek verdiyseniz bunu araştırmamıza gerek yok. üç. Eğer iştahınız fazlaysa bu tiroid hastalığı olabilir ve kilo kaybediyorsanız. dört. Eğer iştahınız eğer iştahınız az ise, iştahtan iştahınız azaldıysa ve yemiyorsanız, bu yüzden kilo kaybediyorsanız mutlaka doktora gitmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar son bir şey. İlk söylediğim, eğer kilo kaybınız oldu ama son bir ay içinde durdu. Eğer kilo kaybınız, örneğin diyorsunuz ki ben işte Haziran ayında Covid geçirdim. O dönem işte biraz da ağır geçirdim. Hiçbir şey yemedim. Haziran'da beş kilo verdim. Ama işte sonra Temmuz, Ağustos'ta hiç kilo vermedim. Hatta Eylül ayında bir kilo aldım. Eğer böyle bir kilo kaybınız durduysa, hatta aldıysanız o zaman önemli bir sorun yok anlamına gelmektedir. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum.